Ve
Esas geride doğmuş. Ben tarih demek olduğuna göre hümanist olduğuna göre. Bizdeki Yunan ve Latin tekstlerini, metinlerini toplayanlar demektir. Eden Araplar ve İslam medeniyetinin.
Ee, yani rahmetli üstadı e, böyle çok kısa bir an içerisinde tanıtmak çok mümkün değil ama Necip Fazıl Bey e, yüz yılın dehasıdır. Bir deha e, yüz yılda bir gelebilir. Dolayısıyla Necip Fazıl Bey e, yaşadığı asrın dehası olarak nitelendirilmelidir. Necip Fazıl Bey'i anlamak için okumak lazım, e, idrak etmek lazım, tefekkür etmek lazım. E, iddiası olan, kavgası olan, mensup olduğu medeniyetin inşasıyla alakalı çok büyük riskler alan bir mütefekkirdir. Bu cümleyi tekrar etmek istiyorum. Mensup olduğu idealin, mefkurenin, dünya görüşünün inşası için gayret sarf eden bir mütefekkirdir. Dolayısıyla e, Necip Fazıl'la hesaplaşmadan e, münevver olmak, aydın olmak, e, entelektüel olmak hiç mümkün değildir. Necip Fazıl'ı hikayesiyle, şiiriyle, tiyatrosuyla daha ziyade e, tefekkür e, tarafıyla e, tetkik etmek icap eder.
Bir medeniyet tasavvuru, bir medeniyet inşası. Allah'a çok şükür ki Cumhuriyetimizin ilk yıllarından itibaren böyle birkaç kişi olsa da en aksiyoner olanı Necip Fazıl Üstad'la aşağı yukarı biz aynı e, çağdaş olarak yaratılmışız ve tanıma fırsatı bulmuşuz. Bu Cenab-ı Allah'ın bize bir lütfu. Çünkü medeniyet inşasını yapmaya çalışmak başka bir şey, bunu gerçekleştirmiş olan bir isimle tanışmış olmak başka bir şey. Şu anda Türkiye'yi yönetenler mutlaka ya talebeleri ya talebelerinin talebeleri, öğrencilerin öğrencileri ya da kendisinden eserleri üzerinden istifade etmiş insanlar. Tabii bir kaygı insanı olmak, o bir hassasiyet duymak, devlet, millet, milli ve manevi değerler adına, sonra da bu, bunu sonra da aksiyona dökmek Necip Fazıl Kısakürek'in en önemli özelliklerinden ama sadece birkaç tanesi. Tabii Kayserili'ye ayrı bir yakınlığı var. Kendisi Maraşlı olmasına rağmen sanki Kayseriliyim dediği birkaç defada her yerde Kayserilerin yakınlık göstermesinden dolayı memnuniyetini ifade etmiştir. Tabii böyle büyük insanların, mütefekkir insanların hiçbir zaman dünyada da Türkiye'de de bir eli yağda bir eli balda olmamış.
Büyük Doğu Dergisi'ni hazırlar, Kayseri'den bir kişi ziyarete gittiğinde çok sevinirmiş. Heh, bir Kayserili geldi, işte bastırır inşallah, bastıracak. Bu basılacak. Eserlerini de burada görmek hakikaten o, o anlayış için belki bir aşı anlamında, bir giriş anlamında, muhabbet anlamında bir çalışmamız olacak. Talas Belediyesi olarak bu kültür merkezimizde, yedi yirmi dört kütüphanemizde çok şükür bir anda dört yüz kişi birden ders çalışabiliyor. Uzmanlık sınavına çalışıyorlar, üniversite hazırlık sınavına çalışıyorlar. Çok da güzel bir yerde oldu. Ama bu salonda çeşitli hakikaten sergiler ve çalışmalar, toplantılar yaptık. Çok da hem bereketli hem de faydalı oluyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun efendim.
Evet, rahmet olsun, hayırlı olsun.
Hadi rahmet olsun, hayırlı olsun.
Evet.
Ee, rahmetli üstadın el yazıları.
O zaman
Herhalde Türkiye'de ilk Kayseri'de açılmış.
Evet.
değil mi?
Evet.
Bana hep ben de bakıyorum.
Beş. Sayıları beş.
Ama